Genelgeye uygun olarak törenlerimizi bu şekilde icra ediyoruz.
Bodrum Kaymakamı Doktor Mehmet Gödekmerdan, 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlamaları, resmi gazetenin 28 Ekim 2011 tarih ve 28.098 nolu nüshasında yayımlanan 2011 Taksim 19 sayılı Başbakanlık Genelgesi doğrultusunda sadece çelenk koyma ve tebrikleri kabul törenleri şeklinde icra edileceğini söyledi. Tören geçişi, resepsiyon gibi diğer kutlama faaliyetlerinin ise yapılmayacağı duyuruldu.
Şimdi Başbakanlığımızın bugünkü resmi gazetede yayınlanan genelgesiyle Van ilimizde meydana gelen deprem nedeniyle çelenk sunma törenleri ve yarın kaymakamlık makamında yapilacak olan tebrikat törenleri dışındaki törenler iptal edilmiştir.
29 Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlamalarıyla ilgili olarak Başbakanlık bir genelge yayınladı. Genelge şöyle: 23 Ekim 2011 tarihinde Van ili ve çevresinde meydana gelen deprem felaketi nedeniyle 29 Ekim Cumhuriyet Bayram kutlamaları törenlerinin sadece çelenk koyma ve tebriklerin kabul törenleri şeklinde icra edilmesi, tören geçişi, resepsiyon gibi diğer kutlama faaliyetlerinin yapılmaması uygun görülmüştür. Bilgilerini ve gereğini rica ederim. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan.